Murat yakala koş. Önüne atla arabanı. <laughs> Egemen dur. Dur Egemen.
Açtı gitti vallahi. Açtılar ya, bir şey yok.
Egemen. Eyvah.
Nasıl yapacağız?
Gitti. Siz ne yapıyorsunuz ya Egemen? Ya sen arabayı nasıl kaçırırsın oğlum?
Sahile gidiyoruz.
Yaptığın ayıp değil mi? Nereye gidiyorsun?
Elif dedi, Elif, Elif.
Nereye gidiyorsun Elif?
Bana bir şey mi dedin?
Murat duyuyor musun?
Haydi bana.
Ah yaramazlara.
Ah.
Oo, sahilde müthiş bir gül şovu. Bak Murat abiniz başımızın üzerinden güller döktürüyor. Elif Sinem bu senin için. Bu da ben, o iki tane bana. Elifciğim. Verir misin dondurmamı? Ver. Bak ya bak yine şakalıyor beni. Ver. Ya ne yapıyorsun?
Abi, abi hazırım. Abi ya iki saattir seni bekliyorum. Of. Abi hadi artık. Aç oğlum, elma bile çıktı ya. Hüseyin. Hadi aç oğlum. Elmalar çıktı, yiyeceğim birazdan. Hadi abi çık. Çık. Oh sonunda. Sonunda hazırsın. Bir dakika ya. Bir, iki, üç. Üç parça için mi hazır? O kadar bekledin beni. Ben de takım elbise giydim zannetmiştim.
Bağırma.
Hmm. Hadi gidelim, hadi gidelim. Annem gibi ikna edeceğiz daha ya.
Murat Bey salonun ortasında çadır olduğu için adam akıllı oturup film seyredemiyoruz. Burada ne istersiniz? Çay mı kahve mi?
Çay alayım ben, açı çay olsun.
Anne, anne, anne.
Aa, ne oldu Elif?
Biz abimle gece gezmesi yapmak istiyoruz.
Ya Elif Sinem ne gece gezmesi? Bu çadırın salonun ortasında ne işi var? Hani salonun ortasında oyun oynayacaktın?
Oynuyoruz işte evim.
Evin tamam, evin evini bırakıp nereye gidiyorsun?
Gece gezmesine.
Elif Sinem gece gezmesi falan yok. Nereden çıktı gece gezmesi? Abin nerede?
Burada.
Egemen? Egemen nereden çıktı gece gezmesi?
Yani hadi bir sahile gidelim. Mısır, dondurma falan bir şeyler yiyelim ya.
Biz şey oynayacağız. Ben patenli ayakkabılarımı o direkt vın vın hadi oyun oynayacağız.
Ay siz yine aynı o sahada oynayacaksınız değil mi? Ah size ah. Ama yok maalesef ben çok yorgunum. Egemen doğru odana anneciğim. Elif Sinem sen de doğru çadırını oyununu oyna. Hadi bakayım. Egemen sen de odana.
Yok ben odama gideyim bir.
Hatta sen odana değil istersen Mete'yi ara, Mete'yle takılabilirsin. Elif Sinemciğim sen de çadırında vakit geçirecektin madem. Doya doya geçir sonra kaldıracağım bu çadırı.
Ya ben kıyafetlerimi çıkaracağım abi, gel hadi gidelim gel.
Aa ne çabuk ikna oldular ya.
Gel. Gel gel.
İyi hadi bakalım.
Abi gel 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 gel. Benim bir planım var.
Ne?
Şimdi birlikte ikimiz arabayı sürerek sahile gideceğiz.
Olmaz annem yani babam kızar bayağı.
Sen araba sürmeyi biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam şuradan şurası zaten gideriz. Babamın odasından hemen anahtarı alıp geliyorum. İtiraz yok, sen kullanacaksın arabayı.
Getir.
Al bunu, bugünlük şoför sensin. Asansörden inelim, annem bir duymasın. Hadi girelim. Çok eğlenceli.
Elif diri kar şarj olmuş. Ben bunu arabaya götüreyim. Sen de ayakkabını giy yat.
Sana. Hadi koş koş. Ben öne biniyorum, sen de oraya geç.
Elif kapıyı açık unuttuk.
Bir şey olmaz, hadi gidelim, annem gittiğimizi fark eder.
Murat?
Ne oldu Zehra?
Egemen ve Elif evde yok.
Bir yerlere gidecek diyorlardı onlar.
Ya nereye gidecek dedi ya, bizimle gideceğiz. Biz de izin vermedik. Elif Sinem'e dedim çadırında oyna, Egemen odasına çık dedim.
E ne oldu şimdi?
Murat aşağıdan araba sesi geliyor.
Ya yürüyerek gidecekler sandım ben, izin ver.
Ne yürümesi? Koş koş, arabaya kaçırıyor bunlar.
Elif, Egemen!
Arabayı kaçırıyor, koş.
Gelin buraya. Zehra koş koş, arabaya kaçırıyor bunlar herhalde.
Ya ne kaçırması? Eyvah.
Elif.
Murat kapıyı açık unutmuşlar. İyi ki açık unutmuşlar.
Zehra gidiyorlar, koş koş.
Nereye gidiyorlar? Eyvah. Egemen, Egemen, Murat kapıyı açık unuttun. Tut arabayı.
Ya bastı gitti ya.
Dur.
Zehra.
Murat gitti mi? Murat koş koş, peşinden koş. Arabayı kaçırıyor. Otoparkın kapısından çıkmadan yakalamamız lazım. Elif, Egemen. Ya gitti gitti. Otoparkın kapısı açıldı. Murat otoparkın kapısı açıldı, koş. Egemen dur.
Gitti.
Yukarısı da açıldı. Eyvah, yetişmemiz lazım. Ne yapıyor bu çocuk? Yakala yakala yakala. Murat yakala, koş. Önüne atma arabanı. <laughs> Egemen dur. Dur Egemen.
Açtı gitti vallahi, açtılar, yapacak bir şey yok.
Egemen. Eyvah.
Nasıl yapacağız?
Gitti. Ne yapacağız şimdi? Başka araba da yok.
Bilmiyorum vallahi.
Gittiler ya.
Zehra geliyorlar geliyorlar gel.
Gerçekten mi?
Evet.
Hani nerede?
Ama çok hızlı geliyor. Önüne önüne çıkılmaz.
Geliyor geliyor geliyor. Sonra, o değil mi? Evet o. Egemen, Elif. Yakaladık sizi. Siz ne yapıyorsunuz ya Egemen?
Gidiyoruz.
Ya sen arabayı nasıl kaçırırsın oğlum?
Sahile gidiyoruz.
Yaptığın ayıp değil mi? Nereye gidiyorsun?
Elif dedi, Elif, Elif.
Nereye gidiyorsun Elif? Elif'in başının altından çıktı değil mi?
Sahile gidiyoruz.
Madem sahile gidiyoruz Murat, biz de gidiyoruz hadi. Tamam Egemen sürsün.
Zehra benim bir planım var. Bekle sen.
Ne oldu? Ne oldu Murat?
İn aşağı aşağı in.
Niye iniyormuş Murat?
Aşağı in.
Cezalandıracak mısın çocuğu?
Sen de in Elif aşağı.
Egemen ikiniz de inin aşağı.
Zehra sen bin ön tarafa gel yanıma.
Onlar da arkaya biniyor.
Yo onlar binmeyecek, binmeyin arabaya şimdi.
Murat ne yapacaksın karanlıkta dışarıda? Elif. Elif arabanın önüne çıkıyor. Murat Arabanın üstüne atladı, önüne çıkıyor.
Elini çekil git hadi.
Tamam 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 götürelim Murat, tamam mı?
İyi hadi götürelim.
Hadi götürelim, tamam, geç anneciğim, geç hadi geç.
Geleceğim dur.
Dikkat et annem, olmaz olmaz, tehlikeli. Bak ya bak, yaramazı görüyor musun, arabanın üzerine çıktı.
Hadi bin bin tamam.
Hadi bin hadi gidiyoruz, hadi sahile gidiyoruz, yürü. Geç Egemen sen de. Bundan sonra arabanın ön koltuğuna oturman bile yasak. Yürü bakayım arkaya. Yürü. Yaramaz seni. Hadi bakalım. Murat gece gece yine dışarıdayız, farkında mısın?
Evet ya.
Bunlar tutturdu, neymiş efendim? Gece gezmesiymiş, sahilmiş. Elif Sinem senin başının altından çıktı değil mi?
Biz abimle şöyleyiz. Bir küsüşüyoruz bir barışıyoruz.
Bir küsüşüp bir barışıp abine istediğini yaptırıyorsun. Bakar mısın? Egemen'i Elif ikna etmiş Murat.
Anne bak nelerimi de aldım.
Evet.
Şuna bak ya, bir de hazırlık yapmış. Egemen oğlum sen uslu çocuktun, niye sen Elif'e uyuyorsun, yapma. Ay kemer ötüyor.
Zehra benim de bunlara bir planım var. Dur. Sahilde bunları bırakıp geleceğim. Benim de planım var. Yapacağım şey yok.
Planın bu mu yani? Onları çocukları oraya bırakıp gelmek mi?
Evet. Evet bırakacağım, ne yaparlarsa yürüyerek gelsinler eve.
Murat çocukları cami avlusuna veya sahile bırakmak için biraz büyük değiller mi?
Ne yapalım ya?
<laughs> Mesela Egemen Elif'i de alıp eve gelebilecek yaşta şu an. Neyse gidelim bakalım. Bas gaza. Müzik açalım mı çocuklar?
Bas gaza aşkım bas gaza.
Oo şarkı istiyorlar.
Kim tutar seni hiç durma.
Hadi açalım bakalım müziğimizi. Egemen'in açtığı şarkıya bak.
Neysin anlamadım.
Bak ya bak bak bak. Oyuna geldik Murat.
Oyunuma geldim.
Çocuklar bir daha arabayı kaçırmak veya gizlice evden kaçmak yok. Anlaşıldı mı?
Şimdi geliyor sözümüz.
Tamam bak. Bak cevabın geliyor.
Neymiş cevabı? Bir de cevap verecekler bana.
Demiş etmedim. Bana bir şey mi dedin?
Murat duyuyor musun?
Sade haydi bana müsaade.
Ah yaramazlara.
Efendim işitmedim.
Ve başardık ve geldik.
Evet Elif, ne yaptın ettin? Bizi sahile bu saatte getirdin yani. Evde yatıp dinlenmek, film seyretmek varken yine geldik arkadaşlar.
Annem.
Yalnız hava mis gibi. Oo, hayat dolu burası.
Mısır'dan sonra
Nereye gidiyoruz? Paten sürmeye gidiyoruz. Önce Mısırcı abimize gidelim hadi.
açıyorum.
Elif'ciğim dikkat et, şu bisiklet yoluna dikkat et. Abin de geliyor.
Anne burada ben.
Abin de direkt karını aldı geliyor.
Anne ben burada.
Murat halimize bak. Hadi bakalım.
Ben aslında burada sürebilirim.
Anneciğim burası bisiklet yolu. Burada sürme, dikkat et. Hadi Mısırcı abine gidiyoruz. Sulamaya dikkat et.
Burada paten de sürülüyor. Her şey sürülebiliyor.
Gel şuradan şuradan.
Murat hadi gel gidiyoruz.
Şuradan gidiyoruz gel.
Şuradan gidelim, bak burada paten sürme alanı var. Wow, Elif Sinem bastı gaza gidiyor arkadaşlar.
Önce Mısırcıya mı gidelim şey mi gidelim?
Mısırcıya gidelim Elif Sinemcim, şu tarafa dön. Şurada sürebilirsin. Abin nerede? Geliyor. Geliyor bizim. İlk önce arabayı sürüyordun, şimdi buna mı bindin? Oğlum ötekisi daha çok yakışıyordu sana ya.
Bunu kaçırsın Zehra. Bunu kaçırsın, önemli değil.
Evet bunu kaçırabilir ama Elif'i buna bindiremeyeceği için maalesef büyük arabayı almış.
Hadi kaç.
Hadi siz sürün bakalım.
Ara gaz yok bunda ya.
Hadi gel bakalım Egemen, bu araban da havalı ha. Bu... Ve yine nereye geldik? Elif'in meşhur mısırcısına geldik. Ve Elif nereye gidiyorsun? Dondurmaya mı geçiyorsun? Galiba önce dondurmaya geçiyor. Evet yine dondurma şakası yapacak. Murat hazır ol, ben senin için yakalarım. Yöntemini biliyorum, tamam mı? Nerede? Gelmedi bizim minik dondurmacı. Minik dondurmacı. Yeleğin nerede? Türk bayrağı yeleğin.
Kaybolmuş.
Kaybolmuş. Bakalım neler var. Bakalım sade dondurma, çikolatalı dondurma, çilekli, limonlu ve fıstıklı. Harika.
Fıstık değil o. Şey, bu çikolata sosuyla Dubai çikolatası.
Ya Dubai çikolatalı dondurması varmış. Murat duydun mu? Dubai çikolatası dondurması gelmiş.
Aa, Dubai çikolatası mı?
Tamam o zaman sen bana bir tane Dubai çikolatası dondurması ver, tamam mı? Yalnız bana şaka falan yapma ha, ona göre.
Tamam.
Ya bu böyle olmadı ya. Önce zile vurman gerekmiyor mu senin?
Dondurman geliyor, hazır mısın?
Hazırım. Elif Sinem şaka yapma ama, tamam mı lütfen. Bak yoksa arkandaki dondurmadan veya şuradan, buradan da alamam ki, burayı da şakalar.
Ona bak.
Hazır dondurma alırım arkadan. Wow, çok güzel görünüyor. Minik dondurmacı, yeşil yeşil ver bakalım. Fıstıklı fıstıklı gibi görünüyor. Galiba küreyi bıraktığına göre bana şaka yapmayacak.
O zaman Dubai çikolatası olmaz.
Versene. Verir misin dondurmamı? Ver. Bak ya bak yine şakalıyor beni. Ver. Ya ne yapıyorsun? Ver dondurmamı ver.
Bir matlattım zambalina.
Dondurma Allah'ım alamadım ya. Verir misin? Dondurmamı ver. Ver dondurmamı. İstemiyorum bu boş külahları ben. Dondurmamı ver. Ne yap? Dondurmamı geri döktü. Yakalayamadım diye vermedi maalesef.
Neyse yapamazsak bir şey yok tamam.
Gel biz mısır yiyelim ya.
Hadi gel.
Anne anne dur.
İstemiyorum dondurma.
Al yere düştü.
Ne yere düştü? Ne yaptın dondurmayı?
Dondurma.
Hani nerede? Ya versene. Ya bu nasıl dondurma?
Ver, ver.
Dondurmacı yakaladım. Murat şu dondurmanın şekline bak. Bu nasıl dondurma böyle? Bu nasıl bir dondurma?
Versene bir şey yapacağım. Ver.
Allah aşkına sanat yapıyor. Bu da bir yetenek.
Baba gel.
Vallahi.
Ver babama bir şey yapacağım, ver.
Al bakalım. Şunu, şunu düzeltir misin lütfen?
Baba gel tadına bir baktırayım.
Murat tadına bakacak mısın?
Tadına bir bak.
Ya peçeteyi yedirdi bana ya.
<laughs> Öğrendin değil mi? Buradaki abinden öğrendin o moralı. Versene kızım dondurmamı.
Aa.
Ver şu dondurmayı. Allah'ım peçete kaldı şimdi de elimde.
<laughs>
Kız ver şu dondurmayı, iyice oyuncak ettin ha.
Akıyor akıyor.
Ver dondurmamı. Şuna bak. Elif Sinem.
Ver. Gel.
Şuna kaş göz koy, çocuk çok güzel kız oldu.
Gel.
Baksana şuna.
Aa gel koyayım.
Ne yapacaksın? Yok istemiyorum, vazgeçtim.
Kaç göz koyacağım, gel kaç.
Yok yok teşekkür ederim. Hadi git paten sürsen hadi. Neyse böyle yakaladık en azından. Baban yapmayı bilmiyor ki. Şöyle.
Oh.
Oo, sahilde müthiş bir gül şovu. Bak Murat abiniz başımızın üzerinden güller döktürüyor. Elif Sinem bu senin için. Bu da ben, o iki tane bana. Elifciğim. Gel anneciğim.
Aa, bu da senin olsun.
Teşekkür ederiz. Murat.
Şarkı da senin için bebeğim.
Vay Elif Sinem bugün baban çok romantik. Teşekkür ederiz. Elif Sinem bugün baban çok romantik ya. Mısır yiyerek yaptık romantizmi.
Yarısı gitti.
Şuna bakar mısın? Güller döktü yere. Neyse bu kadar yeter mi? Abin yanına git hadi, paten süreceğiz.
Arkamda.
Nerede? Egemen neredesin sen? Oğlum bak.
Ver birini, birini ver.
Egemen gidelim mi artık? Hadi gidiyoruz. Elif Sinem gitti bile bak. Yeter bu kadar gece gezmesi size. Bas gaza. Egemen sen onunla gelsene eve. Elif abim bununla gelsin mi eve?
Gelme.
Gelmesin mi? Küsüştüler yine, bakar mısınız? Videonun başında işbirliği, şimdi küsüşmece. Bak bastı gaza gidiyor, görüyor musun? Arabamız nerede Murat? Çocuklar gitti. Elif dikkat et. Geldim. Kimse yok mu? Bu yazı ne ya? Bugün açılış günümüzdür, sizleri bekliyoruz. Saat on sekiz on. E, saat gelmiş. Sinem Güzellik V I P mi? Elif.
Efendim anne.
Anneciğim bu ne?
Ya babamla birlikte gelsenize, yukarıda güzellik merkezimin açılışını bekliyorum.
Nerede babam? Murat. Murat koş, güzellik merkezi açılışı varmış.
Peki. Aa, benim de güzellik merkezine gitmeye ihtiyacım vardı ya.
Hadi gel gel.
Ama bin beş yüz T L'ci.
Ama
Neyse gel bakalım.
Böyle.
Bak bak buralara bilgi asmış.
İlk önce
Sinem Güzellik Salonumuza bekliyoruz. Giriş ücreti bin beş yüz T L. Makyaj bakım, tırnak bakım, masaj bile varmış.
sizin için, sizin için
vallahi Zehra, benim bir acil tırnak bakımına ihtiyacım var. Baksana şuna ya.
Aman Allah'ım, var mı?
ayak yok, el var. Sizin için iki yüz T L düşerim, alayım anne.
Tamam verdim ya.
Girelim mi artık?
Sizin iki için iki yüz T L'cik olsun.
Tamam o zaman açılış özel indirim iki yüz T L.
Tamam hadi.
Al bakalım.
Ama sadece sizin için, diğerleri için bin beş yüz T L.
Tamam hadi bakalım. Bakımlar dahil mi bu fiyata?
Vallahi Elif Sinem, ben sana şöyle söyleyeyim.
Evet.
Sen bu güzellik merkezi YouTube'dan videoyu var ya, burada iki ay kuyruk olur. İki ay senin için görmek için gelirler buraya.
Evet ya. Wow, bu ne?
Vay!
Hazırlığa bak.
Ya burada yiyeceklerim, içeceklerim varmış.
Demir ailesi çiçeği gelmiş. Burada ses sistemi, açılış makasını falan hep ayarlamış.
Evet.
Çekil bakayım, orada ikramlar mı var?
Evet.
Çekil çekil çekil.
Ben, ben yapacağım açılışı.
İkramları göstersin bize. Şuna bak, soğuk içeceğimiz, suyumuz ve meyvemiz.
Evet.
Şuna bak, üç kişi. Harikasın Elif.
Dur ben keseyim o zaman açılışı, ben yapayım.
Ay kurdele, kurdele verseydim annem ben
Hayır.
Kendi kesecek ya, olur mu açılışı?
sana.
Ben kesmem lazım.
Bana vereceksin şimdi.
Tamam, açılışı kim yapacak?
Evet.
Kendisi yapsın. Sahibi olarak o kadar emek vermiş.
Çekil.
Evet.
Evet.
Getir uzat, ben koyacağım.
Konuşma istiyorum, konuşma.
Evet arkadaşlar, yakın zamanda güzellik merkezim açılış videosu benim kanalımda olacak. Ee, onu izlemeyi unutmayın. Sonra da iki...
Herkesi bekliyoruz.
Evet, herkesi bekliyoruz.
Öyle deme vallahi, buralar hep dolar bak insanlar.
İlk müşterilerim iki tane kuzenimdi.
Dolsun.
Sonra dedim ki kesin çok kişi gelir, açılış yapayım dedim. Annem ve babamın haberi kesinlikle yoktu. Hepsini ben taşıdım.
Evet aynen, sürpriz oldu bize.
Ama sadece şunda abim yardım etmiş olabilir.
Hadi getir kes.
Elif buraya oyuncak da
Kesiyorum.
Hadi açılışımızı yapıyoruz.
koymuş, bakar mısınız?
Süs.
İki, üç. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Makas kesmiyor.
<laughs>
Ya Murat bir iki yüzlük daha çık.
Makas kesmiyor.
iki yüz daha verdim, başka param yok.
Makas kesmiyor.
Kesmiyorsa sana kesmiyor, dükkan senin.
Hey, hadi hadi başlayalım.
Makas. Böyle asacaksın ha.
<laughs>
Şöyle asacak mısın Murat?
Asacağım.
Neyse euro euro çıkarayım var, para yok.
Asas ver.
Dur şuradan euroları çıkarayım artık.
Dur. Aa, Egemen de geldi. Egemen açılışa hoş geldin.
Aha. iki yüz.
Makas kesmiyor hala.
Makas kesmiyor.
<laughs> Şuna.
dört yüz euro.
Kesmiyor.
altı yüz euro yeter ya, altı yüz euro kessin artık ya.
Hadi bakalım açılsın.
Hadi açın.
Paralar dökülecek ama. Hayırlı olsun, bereketli olsun. Hadi bakalım. Bütün paralar.
Allah hayırlı olsun.
Al al neyse.
Hadi hadi.
<laughs> Tamam, al tepsiyi sen.
Yok ver onu tepsiye öylece ver artık. Açılışa özel sermayesi olsun.
Evet.
Hadi. Evet arkadaşlar bakar mısınız? Burada açılışa özel soğuk içecek, meyvemiz, suyumuzu hazırlamış Elif'ciğim. Buraya oyuncaklar koymuş.
Burada minik
Elif bu ne? Aman Allah'ım şuna bak, çok tatlış.
Evet, ilk müşterisi olarak ben geçeyim mi?
burada minik minik müşterilerimiz gelip burada oyuncaklarıyla oynayabilir.
Evet küçük kardeşler için oyuncakları oraya Elif Sinem istiflemiş.
Tamam. Evet.
Burası güzellik masası. Burada makyaj malzemeleri var. Önce şunu takman gerekiyor.
Bak bak.
O ne? Bakayım. Aa, bunu yeni gördüm. Ne ara aldın Elif bunu?
Evet.
Onu ben bugün aldım.
Çok güzelmiş.
Tırnak bakımı istiyorum, makyaj istiyorum, saç bakımı, hepsini istiyorum.
Harika.
O
Masaj masaj.
Masaj.
zaman takma tırnak takalım.
Şunu takalım.
Evet.
Hayır hayır takma.
İyi, çok kötü oldum hadi.
Çok güzel oldu.
Şimdi dudağımıza.
Evet. Dur dur.
Yo ondan çalma, o çok kötü, onu sevmiyorum.
Şimdi ne istiyorsun? Masaj mı? Tırnak bakımı mı?
Önce tırnak bakın, bak şöyle gel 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 şuradan yakın kamera çek bak şöyle. Şuralara tırnak bakımı.
Iy.
Maalesef ayak yapmıyoruz. Ben ayaklarını iğreniyorum.
Murat, o ayak ne öyle?
Neden?
Parmakları ne yapıyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Evet o zaman e, evet, el tırnak bakımı yapıyorum.
Şöyle bir şeyler yapıyor.
Tamam makyaj yapsın ya, makyaj yapsın hadi.
Maalesef.
Evet bak, hijyenik şartlarda arkadaşlar hepsi yeni açılmış paketlerde tırnak makaslarımız, bakım ürünlerimiz.
Evet. Mesela bazı kişiler böyle iğreniyor, kendi malzemelerini getirip yaptırıyorlar.
Evet hadi makyaj bekliyorum makyajımı.
Bakalım evet. Oo, şuna bak, ışıklı marka.
Evet.
Elif Sinem Güzellik Merkezi arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, Sinem Güzellik Merkezi.
Evet şimdi şurada ne varmış bakalım. Burada bakım ürünleri var. Cilt bakım ürünleri var. Bakalım burada neymiş? Viop. Viop'un bize sponsoru, Elif Sinem'in sponsoru Viop olmuş.
Arkadaşlar,
Bakın arkadaşlar burada parfümler, rolonlar. Şuna bakın. Her şeyi düşünmüş Elif Sinem. Süs, püs desen.
fondötenimizi sürüyoruz.
Sevgi dolu bir ayna.
Evet hadi.
Makyaj mı yapıyorsun?
Evet yüz bakımı olacak.
Cilt bakımı mı? Ha, cilt bakımı yapıyor. Maske yapıyor şimdi.
Yok yok, bu fondöten.
Bu ne? Burada Pandora yazıyor. Takı hediye mi yoksa?
Hayır.
Müşterilere özel Pandora'dan hediye var.
Evet evet.
Harika.
Anne şey rengi hiç olmadı.
Bu ne? Burada bir kutu var. Kutunun içinde ne var?
Pandoralarımız burada işte.
Aman Allah'ım, o kutuyu nereden çıktı? Ne ara aldınız siz ya onu?
Evet.
Bugün aldık.
Bugün aldık diyor siz.
Anne renk hiç uymadı.
Çok tatlı. Elif'in Pandora kutusu, bakar mısınız? Burada tokalar da var. Saç bakımı da mı yapıyorsunuz?
Evet.
Ya da açık saçları mı topluyorsunuz?
Valla birazcık güzel oldu mu ne ördüm ya?
Evet aydınlandım.
Şimdi şey
Mükemmel oldun. Şimdi gözaltı kapat. Sana makyaj mı yapıyor bu? Maske mi
Bilmiyorum.
dedi ki dedi ki makyaj yap dedi, ben de.
yapıyor? Murat sana makyaj yapıyor şu an.
<laughs> Cilt bakımı yapsaydın keşke önce.
Cilt bakımı.
Burada dudak bakım ürünleri var.
Yavaş mı?
Gözünün içine girdi.
Şimdi.
Ya bu nasıl ile ağır bu şeyin ya?
Güzellik merkezi açılışı özel çok hızlı davranıyor. Murat bir daha gelecek misin?
Bir daha gelmem böyle hızlanmasa. Yavaş yavaş güzel güzel yapsın.
Evet arkadaşlar burada bekliyoruz bakalım.
Bak bak da aşağılara üstlere bak.
Bak bak çekmecede neler var, kim bilir neler var, neler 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 neler. Aç. Aa! <laughs> Şuna bak Murat, bu ne biliyor musun? Bu rimel değil. O serum. Kirpiklerini uzatıyor böyle.
Ha tamam.
Tamam mı? Barış Arduç gibi kirpiklerin olacak böyle. <laughs> Tamam, şimdi sıra geldi. Bakalım burada neler varmış arkadaşlar. Allıklar falan varmış.
Dur daha bitmedi aldığımızı.
Eyvah eyvah. Elif Sinem babasına bakım ayağına makyaj yapıyor ve ruha çevirdi. Ah dur, pembeleştiriyor biraz. Murat palyaço oluyor na gitgide. Evet arkadaşlar, Elif Sinem Güzellik Merkezi'ne hepinizi bekliyoruz. Gördüğünüz gibi Elif full hizmet veriyor.
Evet arkadaşlar, yani evimizi bulanlar gelsin.
Evimizi bulanlar gelsin diyor. Annem, annem güvenlik içeri almaz.
Ya ben şundan istiyorum Zehra. Şu Dior'un şeysinden istiyorum. Bundan yapsın bana.
Bunu Elif Sinem sana kullanmaz.
Ne diyor?
Elif Sinem
Bana.
Kendime bile kullanmıyorum.
Kendine kullandı.
buna bir sürü para verdi.
Olabilir bak şunlar. Nerede o Dior'un diye bir tane daha vardı ya.
Diyor yok.
Diyor şey vardı ya ya.
O bir tane daha vardı ya. Nerede o dudak kalemi?
Hah, Sandore'nin şu şu.
Ama bunu kullanmıyoruz.
Aman Allah'ım, onu kullanmıyor Murat. Onlara kıyamıyor kullanmaya.
Onlar ek ücretli.
Mavi vardı. Mavi mavi erkeklere özel. Lacivert. Elifciğim. Allah'ım. Murat sana kötü bir haberim var. Bu kalıcı ruj.
Valla. Bak doğru düzgün bir şeydin ha.
Kalıcı değil canım.
Şu şu kalıcı olan.
Bana söz verdiniz. Onu çalmıyorum zaten çünkü.
Şu kalıcı ruj.
Bu ne?
Bak burada telefonu şarj etmemize hizmetimiz de varmış. Bunlar da biletlerimiz arkadaşlar. Şöyle de kurutalım birazcık şey makyajımızı.
Nasıl oldum?
Oo, efil efil. Murat bu ne? Böyle kurutuyorsun makyajını. Sabitliyorsun. Al sana ferah ferah yaz hizmeti. Yazın serinletme hizmeti. Klima. Evet burada aynamız var. Aynadan kendine bakabilirsin. Murat ne hale geldin? Bak bakalım ne hale geldin.
Ay, bu ne ya, ben ne yaptım böyle Elif Sinem ya?
Ruh gibi oldun.
Allah Allah, çok korktum ya.
Ölü geline çevirdin babanı ya.
Ne oldu böyle bana?
Üstüme de geldi makyaj.
Beymen.
Ne?
Beymen tişörtüme geldiyse var ya.
Murat yandın yandın.
Allah Allah.
Keşke önlük taksaydı.
Var ya. Ben gidiyorum ya buradan.
Arkadaşlar babamızı ne hale çevirdi.
Git artık.
Aynı var ya.
Arkadaşlar şimdi ikramlara geçelim.
Gel gel ikram yiyeceksin. Gel orucunla yiyebilirsen gel. Gel.
<laughs> Sen ilk önce bir yüzünü yıka git.
Ben Elif Sinem'e bir sürpriz yapacağım, dur. Tam yanağına.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Dolap, dolap.
Kafasını vurdu. Murat öpme. Öpme Murat, evden çıkacağız, öpme.
Baba yalvarırım. Baba.
Murat öpme öpme öpme.
Bak benim eline.
Bacağından öpeyim o zaman.
Öpme. Murat öpme.
Sürerim.
Tamam kalk. Vallahi bak batırır tişörtünü ha. Tek sefer daha yeni aldım, bir kere giydim.
Gel o zaman seni öpeceğim. Seni öpeyim gel.
Yok istemem istemem. Bakın arkadaşlar. Ay, bu ne? Elif Sinem baksana ne hale getirdi. Evet hadi ikramlarımızı yiyelim.
İlk sen bir yüzünü yıka git.
Yok ben burada ikramlar yerim ben.
Hayır yüzünü yıka.
Ya dur dur.
Murat korkunç görünüyorsun.
Yüzünü yıka.
Dur açma be ikramı yerim.
Yüzünü yıka. Çocuklar senden korkuyor.
Üstüne değecek, git. Git.
Evet git yüzünü.
Elif gel ikramlardan yiyelim. Şuna bak ne güzel. Oo, en iyi kirazlardan koymuş buraya. Murat kiraz dudakların için kiraz.
Bir açılışımız daha.
Oo, sen de yeni açılış diye diye paraları topluyorsun ha. Arkadaşlar ikramlarımızdan yedik. Çok güzel, eline sağlık. Açılışı muhteşem oldu Elif'im.
Arkadaşlar ben bunu bugün şeyden aldım. Bunu kimse kullanmıyorum ama kullanacağım artık.
Çok güzelmiş.
Evet böyle.
Hayırlı olsun güzellik merkezin. Elif Sinem'in odası.
İsterseniz takma tırnaklarımız da var.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar böyle küçük hediyelerimiz.
Hepinizi bekliyoruz. Abone olanları buraya bekliyoruz. Olmayanlar gelmesin. <laughs>
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Evimizi bulanlar gelsin vallahi.
Kanalımıza.
Abone olmayı, zilini. Aa durun ben size şunları göstermedim. Gelin gelin.
Burada da paralar var.
Bura kasamız. Hayır babamın verdikleri bana. Bura kasamız. Burası tip box böyle.
Tip box. Bahşiş kutusu.
Burada cüzdanım var.
Hesap makinesi var ödeme için.
Cüzdanımda bücürüm var.
Bücür'ün resmini koymuş.
Arkadaşlar siz hayatınızda hiç pembe kart gördünüz mü?
Şu diğer çektiğin resimler nerede? Hepsini göstersen onlarla çektiklerini.
Ha, dur şuradan vereyim.
Ya çıkmıyor, ne yapacağım ben ya?
Dur bakacağız kimin.
İki saattir şurası.
Baban öyle kalmış, yapacak bir şey yok.
Dur bir dakika bir şeye bakacağım.
Dur gel Elif Sinemciğim.
Bir dakika bir şeye bakıp bekleyin.